Can you flash?
Orada.
Thank you.
Çanta yolda.
<laughs>
Karşılaşma bulundu.
Çok büyük konuştum ha. Arkadaşlar, eğer elemelerden çıkamazsak, takımı dağıtmazsam al. Bağırmadım çünkü cam açık.
Arkasına buradan kör attım, sadece arkası çıkıyor. Öyle. Elbow elbow. Tamam.
City.
Bence lambaya girmeyin. Şöyle bir delilik yapalım.
Bence kör at. Neyse tamam.
O adamın nesi vardı? City var.
Oğlum bu deli niye sürekli Baki oynuyor ya?
Kanka T P var mı? Canım yok.
Kanka satmayın eli.
Eyvallah eyvallah.
Kevin sağ bir.
Kör attı, diğeri City çıktı.
Sen salsana oraya.
Oy!
Helal.
Oy!
<laughs> Teşekkür ederim.
Oha, hile.
Vur onu. Sen çok kötüsün.
Oğlum bu ne amına koyayım?
B'ye T P at.
Oğlum ne oldu orada?
Gel gel.
Kanka adamın bir canı olmasın.
Helal lan.
Last player standing. One enemy remaining.
Abi bu neydi? Mermi nereye gitti oğlum benim mermilerim?
Heaven'dan C T geçebilir.
Var daha var. Helal lan sana. Ha? Helal oğlum sana be. Efsane oynadın.
Kamerası nerede bunun? Kamera.
Aynen bir yerde.
Flashing.
two hundred one. Cypher al. One low. two hundred one, two hundred one. Oy! Long, long, long,
long, long.
Very low.
Helal lan.
Nice Metin.
Let's go.
Metin.
Helal lan bana. <laughs> Klip alın oğlum buraya.
Klip.
Neyi klip oğlum, ne yaptı çocuk, Allah Allah.
Ne var oğlum, önüme çıkanı vurdum, her zaman yaptığım şeyler biliyorsunuz yani şimdi.
Hadi lan oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Koş öl ace'ini versene kanka. Koş öl ace'ini ver.
Aldım öyle.
Çocuk smoke içine giriyor, haberimiz yok.
Koşma kanka.
Kafan bir tık çalışsa ipten çıkarken E'ye basmaya falan çalışırsın.
Amına koyayım böyle ben deş attı huzura sikim ya.
Taraf değiştiriliyor.
Ya sikim belanı ya. Adam
Sana bir şey diyeyim mi?
Ya
O adam şey düşündü. Senin vente geri kaçacağını düşündü. O dash bir geçseydi direkt almışsın.
Hello.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oho.
Bir düşman kaldı.
Lan! Lan!
Aman yarabbi. Ay.
Ezelim şu malları.
Bera?
Satmayın beyler.
Böyle al var ya.
Galiba.
Boşa gitti.
One enemy remaining.
Benim bir şey verecekti. Ne biliyordu biliyor musun?
thirty seconds left.
Bir tanesi B lobide duydum yanlış duymadıysam. Öbürü de A'da.
One enemy remaining.
Oy!
Main sol.
Ya beni bekleydiniz ya.
Kemal, Kemal. Çok iyiydi kanka. Ben yerimden olur. Gönlümün güvercini sevmesen de olur. Devam. Dansımı yaptım.
Görmüyor görmüyor. Spike'da yap onu. Sen çöz hocam. Sal hocam çözsün.
Kime? Dur.
Bir düşman kaldı.
O da mı burada?
Bilmiyorsun.
Arka olabilir.
Ay bu ne? Oha! O ne? Ay
ya kanka ben vallahi yaşamak istemiyorum ya.
<laughs> Adama niye baktın ya öyle boş boş?
Tamam. Atlasın o kadar alarm bot var.
Geliyor. Kalan son oyuncu.
Vuramadım.